Güzel ablam pembe şık takım elbise giymiş, altına beyaz stilettoları çekmiş. Bu mekandaki en hoş, en alımlı, en güzel hatun benim dercesine salınıyor. Erkekler top koşturmayı severler. Doğaları gereği avlanmayı, savaşmayı, dişinin peşinden gitmeyi severler. Kolay elde edilebilen hiçbir şeyden hoşlanmaz erkek. Doğası böyle. Yalnız adliye sarayı gibi surata sahip olan bayandan da hoşlanmaz. Onun için burnunun Kaf Dağı'nda olması seni yalnızlığa sürükler. Sağlıklı bir ruha sahipsen, önce kendin sonra karşı cins için giyiniyorsan o kadar yaptığın masrafa değsin, biraz daha güler yüzlü, biraz daha mütevazı olmayı düstur edin. Yoksa erkeklerin, her zaman söylüyorum, oturup kalktığı yerleri kadınlar koklayacaklar. Erkeklerin nesilleri tükeniyor. Kolay elde edilebilir hatun olmayın. Ancak adliye sarayı gibi bir suratı da, yani maske takar gibi suratınıza da takmayın.